Ben çizim yaparken arkadaşlar tam burada almış olduğumuz ölçülere dikkat edilmeden biten penç çiziminin aralarının ve parçalarının hiçbir birbirine eşit olarak denk gelmediğini gördüm. O yüzden bir kere daha çizmek istedim hatırlatma babında. Biz burada bir, iki, üç, dört, beş, altı parça ve bir, iki, üç kat bir daire görüyoruz. Ne demiştik? Penç çiçeğin tepeden görünüş halinin stilize edilmişidir. Burası tam çiçeğin alttan bakıldığında sapının geldiği, üstten bakıldığında da o tomurcuklarının olduğu yer olarak görünür. Şu bir parçanın aynısı diğer yerlere de tekrar edilerek yapılır. Şimdi buraya bir daire aldıysak yine basit bir çizim yapıyorum. Buralara da aynı daireleri alarak dönüş yapmamız gerekmektedir. Hemen üstüne tam çiçek yapraklarının ortasından şöyle bir yaprak aldığımda hepsi aynı şekilde dönmek zorundadır. Bu şekilde. Hemen arkasından şu boş kalan yerlerin yine aynı şekilde çiçek yapraklarıyla ve sanki bunların hepsi buradan başlamış gelmiş gibi doldurulması gerekmekte. Bütün yapraklar buradan başlayıp tekrar buraya dönmüş olmak zorundadır. Bunu bitirdikten sonra isterseniz bunu böyle küçük bir penç olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz son katı da alabilirsiniz. Son katını da yine alalım şöyle. Görüyorsunuz yaprakların hepsi aynı şekilde dönüyor. Ve yine alanımız büyük olduğu için buraya üçlü yaprak yapabiliriz. Buraları da bu şekilde doldurarak geniş alanı doldurmuş oluruz. Bu şekilde. Buradan çıkan desen budur. Bu en basit arkadaşlar. Eğer istersek biraz daha detaylandırarak başka desenler de yapabiliriz.
Görüyorsunuz, bir tanesine yapmış olduğum desen diğerlerine de aynı şekilde tekrar ediyor. Şöyle yaprakları çevirmek istedim. Bir tane yaprağı yapıp arkasından diğerini yaptığımız zaman zorlanabiliriz ama bu şekilde daha sistemli çalışılır. Görüyorsunuz, dönüyor. Bu iki dilimi yine sanki katlanmış gibi burada da uygularsam yapraklarım katlanmış bir görüntü kazanır. Burada devam etmek istemedim ve bu ölçüde bıraktım. Bu kadar da yeterli. Şimdi biraz da yaprak göstermek istiyorum. Ellerinizin bu yapraklara alışabilmesi için kendinize şöyle çizgiler çekip aslında ilk başta öğrenilmesi gerekendir bu. Hem sağa hem sola bu şekilde ucu dönük kıvrılmış yaprak boyutları çalışırsanız eliniz daha da alışır. Daha sonra bu boyut böyle bir yaprakta şu şekilde böldüğünüz zaman bunları görüyorsunuz. Bunlarla aynı. Her çizgi bir kata denk geliyor. Bu şekilde de bunu tamamlayabilirsiniz. Yani şunları sürekli olarak sağa ve sola çizerek elinizi böyle alıştırmanız gerekiyor ve sürekli çizerek oturur eliniz. Bir tane de gonca göstermek istiyorum. Şöyle. Simetrik de yapabilirsiniz, asimetrik de yapabilirsiniz.
Ben asimetrik çalışıyorum şu an burada. Size çok rahatlıkla bir goncanın nasıl çizilebileceğini göstermek adına yaptım. Ama dediğim gibi simetrik de çalışılabilir. Bunun yarısını çalışıp aynı şekilde katladığınız zaman diğer tarafa geçirebilirsiniz. Bunu buradan şöyle katlarsınız. Şöyle yapalım. Üzerinden geçtikten sonra tam ortada bunu düzelterek en azından o simetrik havayı yakalayabilirsiniz. Bu şekilde. Ve bunların hepsi çizerek oluşacak şeyler arkadaşlar. Bir dahakine de e, hatay çizimini ve biraz daha hançer yaprakları göstermek istiyorum. Teşekkür ederim.